<clears throat> Alo. Beyler. Heh.
Evet buyur.
Ha, evet.
Ne yapıyordunuz? Neyse. Bugün özel baltalar üretebiliyoruz.
Nasıl yani? Şimdi ben bu baltayı alıp bu ağaca vurduğumda yere mi yatacak ağaç?
Hayır hayır hayır. Mesela
Bir dakika, nereye gitti?
Enderman olduğu kesinleşti.
Enderman olduğunu biliyordum. Kanıtlanmış oldu.
bu videoda Minecraft oynuyorum ama özel baltalar var. Mesela yıldırım baltasıyla şimşek çakabilirken kritik baltayla her şeye tek atıyorum. Hey, bu arada videolarım hoşuna gidiyorsa abone olmayı unutma. Çünkü 300 bin abone olmama gerçekten çok az kaldı ve bu ancak senin sayende olabilir. Abone olup videoyu beğendiysen hadi videoya geçelim. Evet, şimdi odun toplamamız lazım da sen... Hayır, odun top... Ya bak, odun toplayacağız.
Odun topladık ya.
Ne?
Odun topladık ya.
Topladık biz.
Ne zaman topladık ya, ben hatırlamıyorum.
Ya var ya bak bu iyice yaşlandı yaşlandı.
Vay yaşlılık ya.
Şunun dil altı haplarını getirsene ya.
Hemen getiriyorum.
Dil altı hapları şart oldu artık.
Kaç tane odun topladın göster hadi. Hatırladım, bir iki tane odun topluyordun.
Bak şu senin gördüğün 1-2.
Aha.
Bir de hani sen gözlerini kapattıktan sonra şöyle birkaç tane daha topladım.
Oh! Bunlar ne? Oo, bu ne? Bir dakika, bu özel odunlar var videosu <laughs> falan değil. Bu özel baltalar var videosu. Bu ne? Envanterim full oldu.
Balta yapmak için birazcık odun ihtiyacımız olabilir. Hani çubuk harcayacağız ya bir sürü.
Birazcık derken neyse tamam. Bize bu arada şu an çöl lazım. Sen ne yaptın orada?
Ben de topladım. Ah.
Teşekkürler. Bu oyunun sonuna kadar envanter...
Odun! Odun! Odun!
Aa, çöl var. Mert gel.
Ama köy lazım bize çölden öte. Ya ben bu kadar odunu ne yapacağım? Dur bir dakika ya. Oh be, envanter düzeldi şu an.
Emeklerin yerde duruyor.
Çakmak var mı?
Kullanmıyorum.
Ben kullanıyorum. Yakamadım.
Ya yarısını aldın zaten.
O zaman ben kendimi yakıyorum.
<laughs>
Yanmamış biraz daha vardı. Hayır, üf! Üf!
Kuş kızartması.
Üf! Sön!
Bırak beni.
Kuş
Abi bir dakika.
Yakacağım kendimi.
Tavuk.
kızartması. Nerede et?
En azından karnımız aç olmayacak.
Bir dakika, köy var orada.
Niye bu kadar şaşırdın?
Orada uzakta bir köy var çünkü. O yüzden şaşırdım. Oraya ışınlanalım mı bir yandan?
Ama birazcık yürürsek kalori yakabiliriz.
Bir dakika, sen bana kilolu demeye mi çalışıyorsun?
Evet.
Beraber işbirliği yapmalıyız. Bence şu tarafa doğru bakın siz, tamam mı? Ben de o sırada sizin de bak çok işinize yarayacak bir şey yapacağım. Aa, hayır hayır hayır.
Ben ölmedim.
Aa!
Aa!
Yes. Eşyalar gitti. Aa! Yarım kalp canım kaldı. <laughs> Hayır. <laughs>
Ben vurmadım. Ahmet vurdu. Ben vurmadım.
Ya ben bu infoyu niye habire veriyorum size ya?
Asla tilkilere güvenme Aphernix.
Tamam, gel bakalım golem. Hadi.
Uzun zamandır şunu yapmıyorum. Bir yapmak istedim.
Hayır. Aa! Ya ne kadar pislik bir kuşsun sen ya.
Ama bak uzun uzun zamandır yapmıyorum biliyorsun. Aldım, let's go.
Aa!
Aa, Aphernix'ten bir şey çaldı. Oha, o adam...
Aphernix RP'si yapıyorum bak.
Benim videomda benden bir şey çalamazsın.
Hırsız.
Gel buraya.
Hayır hayır, kovalamıyor arkadaşlar, kavga etme. Ayrıl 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 ayrıl.
Bak bak bak, şu abiyi izle.
Ben kovalıyorum.
Ayıranı vururum.
Aa, oha oha, hayır. Aa, yarım kalbim var. Abi yardım et. Abi yardım et.
Abi görmedin, bilmiyorsun. Eyvallah.
Aa, bu arada zili görmüşken aklıma ne geldi? Abone olmaları geldi. Evet arkadaşlar, abone değilseniz abone olmayı, aboneyseniz de zili açmayı unutmayın. Yani bu arada videolardan haberdar olmuyorsunuz. Bildirim gelmedi diyorsunuz. Ayıp oluyor. O yüzden zili açın.
Ve like atmayı da unutmayın.
Aynen öyle. Ahmet nerede?
Yok, yanlış anlaşılmasın.
<chuckles>
<laughs> Şuradan <laughs> yukarıdan atladım.
Ha <laughs> ya suya yapacaktın. Birazcık yanlış yere düşmüşsün gibi.
Evet, ben bir şuradan gideyim.
Var mı bir sıkıntı?
Birkaç tane iğne battı sadece.
<laughs>
Bir dakika Mert, şurada bir tane daha mı köy var? Bak arkanda.
Göremiyorum ki. Ya orada Herobrine bile olabilir şu an.
Ama beni çıkart, beni bırakma burada.
Al ekmek. Ben köye gidiyorum. Bay bay.
Hayır.
Köyün içinde temple var. Oğlum bu ne, şaka mı? Oh! <laughs> Farmla beraber iç içe. Sen ne yapıyorsun burada?
Beni niye diğer köyde bıraktın?
İyi günler.
Hayır.
Tamam, şimdi barutları alalım. Ne işimize yarar bilmiyorum. Altın elma var. Güzel. Aa, hayır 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 hayır. Demir. Ya benim yeteneklerim mi gidiyor? Altın elmayı almamış bu arada. İki tane altın elma var.
Görmedim.
Güzel. Lazım olacak bu arada bunlar bize.
Bizi bırakma.
Alın ekmek. Öncelikle ne üretebileceğimize bakalım. Baltalar nerede? Aha, burada. Şunlara bak. Mesela bak, balta şeklinde okları yerleştirdiğimizde ok baltası üretebiliyoruz. Bu salihlik tam.
Ok baltası mı?
Oo, bir ok baltası mı?
Şu an TNT baltası üretebiliyoruz. Barut ve çubukla beraber. TNT baltasını ürettim. Ne işe yaradığı yazmıyor.
Oha.
Aa!
O! Bir dakika. Nasıl yaptın onu?
Yanma, yanma, yanma.
Az önce selam verdiğin köylüyü öldürmüş olabilirim de.
Aa!
Oo.
Öldür. Demirleri çalmalıyım. Çaldım. Let's go.
Selam Salih.
Hayır, hayır. He.
Bu bayağı güçlü bir balta bu arada.
Çok güzel bir şey keşfettim. Biraz geri çekil.
<laughs> Keşke ben de görseydim. Tamam, ben birazcık demir kasayım. Oğlum çok güçlüyüm lan.
Burada çok fazla canavar var.
O bir dakika. Balta. Aa! Hayır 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 hayır. Ölmem umarım, lütfen ölmeyeyim.
Beni nasıl öldürdün?
Aa! Ha! Hayır hayır hayır. Aa! Hayır. <laughs> Aa, çok iyi.
Abi, beyefendi şapkanız ne kadar güzel. Siz burada mı yaşıyorsunuz? Evinizin kirası ne kadar?
Ne oluyor lan?
Çok pahalı yeğenim. Gel göstereyim gel.
Ya, evet bizi gezdirsenize biraz. Ben fakirim de bilmiyorum böyle evleri.
Bu ne oğlum? Nereye geldik biz bir anda? Aa! Dur. Hah, tamam. Instagram postuna geldik bir anda.
Aa, şimdi evladım bak buralar bu madenlerde büyüdüm ben hep. Daha 1940'larda vesaire buralarda büyüdük geçtik şeyleri.
Ay şu evinize çok iyi bir şey katmış. Bu parçayı çok beğendim ben.
Evet nadide parça o 1930'lardan kalma.
Amca gençleşti bir anda.
Burada da yeğenim eski bir kiracımız vardı, o oturuyordu. Kendisi de bayağı zengindi hatta.
Yok ya, ne zenginliği bu ne? Bunlar ne?
Amca kemiklerini mi bıraktı chest'e?
<laughs> Amcamız herhalde kiradan gitme sebebi bu sebebi belli oldu. <laughs>
Bu
Şeytan biz çok kaldık amcam. Teşekkürler.
Bir dakika, ne kadar oturuyordunuz bu arada? Onu da soralım.
Yaklaşık 345 elmas.
Ha, İstanbul'da oturuyorsun yani.
Ha.
Evet evladım. Lan top mu oynuyoruz lan aşağıda? Keserim o topunuzu. Galiba çocukları kestim, topları keseceğim ben.
Biz bir gidelim.
He, aynen evet.
<laughs> İyi günler.
<chuckles> A, en sevdiğim parçaya takıldım.
Aa görüş. Aa!
Tamam, güzel güzel.
Servet bana kaldı.
Evet, bu ev senin olabilir. Ben de o zaman özel bir şey yapacağım.
Dikkat et!
Aa! Tamam, bu da okey. Servet bana kaldı. Bu arada servetle beraber ne yapabiliriz ona bakayım hemen. O altın elmayla büyülü altın elma baltası. Bu ne lan? Büyülü altın elma baltası. Ve bir tane de ok baltası var. Okları yerleştiriyoruz. Ve bunu da aldım. Şu an iki tane elimde mükemmel baltalar var. O!
A, o ne öyle parlıyor? Altın balta mı yaptın?
Oo! Şuraya bakın.
Bir dakika, oha çok iyi duruyor.
Bu arada büyülü altın elma efektleri geldi şu an.
Bir dakika, yani sen ölmüyor musun?
Bak, yenileme 2, emiş 4, direnç, ateş direnci ve sağ tıkladığımda altın yapıyor yerleri.
Aa bir dakika, bana da gelmiş.
Nasıl gelmiş?
Bayağı bana da gelmiş.
Bir dakika, sen zengindin zaten.
Nasıl yani, anlamadım.
Ha.
Hani zengindin, burası senindi.
Ben zengin miydim?
Ben fakir miyim?
Hani buralar senindi.
Nasıl ya? Yo, benim dedi ki buralar.
Nasıl? Buradan düşerek öldün. Belki bir daha hatırlamana yardımcı olur.
Sen neyse ki büyülü at elma var.
Yardımcı olmadıysa yardımcı olalım.
Sen gel buraya gel.
Gel buraya. Hadi. Hatırladın mı lan? Şimdi bunları hatırladın mı?
Dur lan. Ne oldu lan?
Aa!
Uzak dur.
Bir dakika, sabit dursanıza. Hanginizin canı daha az şu an?
Benim full.
Benim de full.
Tamam. Şimdi artık full olmayacak.
Ha?
O!
Gel bakalım sen de.
Oha lan ne yapıyorsun?
O bu ne? Burada ne yazıyor? A, B. Bu ne? Alfabeyi mi öğreniyorsun?
O bak o ne?
Ne? Aa, abone yazıyor. Bir dakika. Bak bak, çok güzel bir hatırlatma yaptın.
Abone.
Gerçekten seni kutlarım.
A!
O bu arada bu altınlarla beraber şu an yeni bir balta yapabiliriz. Yani altın balta değil, altınla yapılabilecek özel bir balta. Efendim Ahmet. Bu ne oğlum? <laughs> Şey gibi döner bıçaklarını almış elinde kavgaya giden bir döner şey gibi.
İşte bak bu şekilde yaparsan inanılmaz güçlü oluyorsun. İki tane altın gücünü kullanabiliyorsun.
Nasıl yani? Bir dakika. Bunu aldım, böyle yaptım.
Bak hem ok atıyorum hem altın.
Bende olmuyor. Aa, bir dakika. Hem altın yapıyorum hem ok atıyorum. Yani bu ya VS gel buraya.
A! Oha oğlum sen niye o kadar savuruyorsun?
Aa, neden biliyor musun? Elimde çünkü büyülü altın balta var. Yani bu büyük bir ihtimal geri sektiriyor. <laughs> Oh, çok iyi.
Aa!
Altınla beraber yıldırım baltası üretebiliyoruz. Tamam, bunu aldım. Ne işe yarıyor acaba? Üzerlerinde şeyleri yazmıyor. <gasps> Oh, hayır, dur dur.
Ya.
Seni kurtardım.
Ya.
Teşekkürler.
Tamam bak şimdi süper bir hareket yapacağım ama Salih'cim konuştuğumuz gibi.
Nasıl bir hareket yapacaksın?
Göreceksin.
Hazır mısın?
Evet hazırım.
Let's go.
Aa yes! Yaptım.
Oo!
Lan ne yapıyorsunuz?
Oo!
Let's go.
Yes!
Oha!
Bayağıdır buna çalışıyordum be.
Çok iyiydi. Pusu kurdular bana.
Çalışıyorduk.
Doğru. Çak.
Bak ya.
Aa! Yap. <laughs> Ya. Tamam o zaman bizim şu an ne üretebileceğimize bakmam lazım. Şimdi atomizör balta var ve kızıltaşlı lapis istiyor. Var mı kızıltaşlı lapisiniz?
Kızıltaş bende var.
Sen de lapis olsun hadi.
Bir dakika, şu arka cebime bakmam lazım.
Bakalım arka cebine.
Şu
Yok.
2 tane çıktı. Al.
Atomizör balta üretiyorum. Ne işe yarıyor acaba?
Sana arkadaş getirdim.
Ne işe yarıyor abi bu?
Ya vurma artık.
Aa, Ender incisi lazım olabilir bu arada bize. Yes. Ahmet. Ahmet yok.
Beni göremiyor musun?
Hayır.
Hayır, nerede? Yoksa öldü mü? Yaşlılıktan gitti adam.
Ben öldüm mü yoksa ya? Gerçi yaşarken de beni kimse göremiyordu.
Onun anısına çiçek bırakıyorum buraya.
<chuckles>
Lan.
Aha!
<laughs> Gözükmüyor ama burada.
Ya nasıl göremiyorsunuz beni ya?
Aa dur. Bir kalp canım kaldı dur.
Dur dur dur. Dur, ben yapacağımı biliyorum.
Aa çok mantıklı.
Tara her tarafı.
Çok mantıklı.
Bana vuruyor.
Aa Ahmet nasıl Salih'e vurursun?
Lan ölmüyor da ya.
Aa <laughs> ya.
Aa!
Ha ben neden yok olduğunu anladım.
Ne alakan o, neden?
Şimdi bak bu atomizör baltayı ürettik ya biz. Atomizör baltayla sağ tıklayınca yok oldu. Çünkü küçülüyor böyle.
Bana tıklamayacaksın değil mi?
Tıklayacağım. <laughs> Al.
Hayır. Bundan sonra sonsuza kadar seni takip edeceğiz
Beni bugün çok öldürdünüz.
Ya
Aphernix.
Beni var ya artık seni bırakmayacağız bundan sonra.
neredesiniz? Kulağımda sesleriniz geliyor ama yoksunuz.
Hep sağından fısıldayacağım sana.
Ben de sola geçeyim mi?
Cik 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 cik.
Tilkileri öldürme, tilkileri öldürme, tilkileri öldürme, tilkileri öldürme.
<laughs> Ya yardım edin. Oğlum ben tek ne yapacağım? Tek başıma oyunumu bitireceğim. Oh!
Ah! Ah!
Bir dakika. Oh!
Ah, ah, ah,
Oğlum.
Aa, Ahmet
yardım et. Elime tut.
yerden Ahmet bitmiş. Çık çık.
Ha bir dakika. Sağ tıklayınca büyüyorsunuz, küçülüyorsunuz mu?
Yok yok ya. Benim şey var. Benim uzaktaki akrabalar var.
Uzaklaşır mısın benden?
Onlar çağırıyor beni.
Aa!
Yani siz ne diyorsunuz ya?
Hayır hayır. Hayır.
Tamam. Siz gerçeksiniz. Dublör değilsiniz. Buna emin olmaya çalıştım o yüzden.
Sen bizi başka bir yere götürdün ya.
Ha.
Ben böyle çok soğuk buzlu bir yere gittim. Birazcık buz topladım. Bunlar lazım olur mu?
Olur da. Oo 64 tane buz mu? Aa buzlarla beraber buz baltası yapabiliyoruz. Evet tam olarak düşündüğüm gibi. Ne yapıyor bu?
Aa! Ya!
Hiçbir şey olmuyor.
Yanma yanma yanma. Yerime sabitliyorsun beni. Bak vurayım sana.
O bir dakika. Buz baltası sabitlemeye mi yarıyor?
Sadece zıplayabiliyorum.
Nasıl oluyor ki? Aa! Lan ne oluyor?
Aa bir dakika.
Ekranım çok küçüldü.
Sadece zıplanabiliyor.
Şu an bence birbirimize saldırmamalıyız. Bir barış anlaşması yapalım.
Evet bence de. Bence Nether'a gidelim.
Tamam. Ben güzel bir yer biliyorum. Beni takip edin.
Bir dakika ama böyle çok yavaş gidiyoruz.
Hareket edemiyorum ki.
Sınırsız yavaşlık var şu an bende.
Aa bende de.
Bir dakika bir dakika. Ben çok güzel bir çözüm biliyorum. İyice yaklaşın birbirinize. İyice, iyice, iyice şöyle yaklaş, yaklaş, yaklaş.
Evet. Aa dur. Harikasın.
Burada sandık nerede bu arada? Aa, buldum. Aa!
<laughs> Yanlışlıkla.
Ya! Oğlum tüm eşyaları gitti var ya senin yüzünden.
Obsidian bende ama sıkıntı yok.
Kaç tane çıktı?
4 tane. 1, 2, 3. Bir tane de şu kırmamız lazım.
Buraya bunu kırmamız lazım. Kim kıracak şimdi? Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Hangisini atmak istiyorsanız aynı anda atacağız.
Tamam.
3, 2, 1, attım.
Sen elendin, sen elendin.
Seni bir önce donduralım.
<chuckles>
Ondan sonra
Hayır. Hayır, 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 hayır.
O dondurma değil, o dondurma değil.
Oh. Ya bırak beni. Tek yaptığım makas atmak.
tamam, onu bir öldürürsek. Biz onu öldürdük de o kaybettiği için obsidiyeni <laughs> kırması gerekmiyor muydu? Ya şimdi kazanan mı obsidiyeni kıracak?
Doğru. Bir dakika.
<laughs>
Tamam hadi öyle yapalım. Kazandım. Git çalış.
Hayır, bak kazanan kaybettiği için şu an senin kırman lazım.
Ha, tamam. Oh. Sonunda.
Hadi düzgünce koyarsan süper olur. Hayır ya. Gene mi bazalt ya? Gene mi ya?
Merhaba. Ben bu köyün delisiyim. Size bütün Nether'ı
Komik mi lan?
Ben de bu köyün delisiyim.
Komik mi ha?
<chuckles> Ben de bu köyün delisiyim. A
Ya deliyim mi dedi o?
artık bu köyün bir delisiyim. Sana bu Nether'daki maceramda yardımcı olacak bilgilere sahibim. Beni takip et.
Oraya mı gideyim? Öğrenemedim ama. Bir dakika, böyle mi gidiliyor? Ben anlamadım ki. Çıktım. Ha, sen ne yapıyorsun burada?
Evladım, evladım neredesin sen? Yıllardır seni bekliyorum burada. Oğlum şşt, delikanlı Harry Potter. Şurada iki tane benim dil altına yap gel.
Tamam amcam.
Burada su çalışıyor mu? Çok sıcak oldu da. Blazer nereye gitti? Bir dakika, Blazer yok.
Ha onları bir çıkarmak gerekiyor bak.
Aa!
Şöyle yapacaksın, onlar çıkacak oradan.
Spawner gitti. Ya.
Ha. Aa!
<laughs> Tam bak, yaşlı dede yokken burada hızlı hızlı buradan Blazer'i kesebiliriz. O geldiler bu arada. Hadi. O tek yiyorlar. Şuraya bak, iki tane Blaze çubuğum oldu bile. Abi bir dakika dur.
A!
Bir dakika, bu çok güçlü vuruyor. Sen de gel. Pardon pardon, özür dilerim.
Abi ben hemen Blaze değilim.
Özür dilerim. Özür dilerim. Aa! Sende kaç tane var şu an? Bende iki tane var.
Niye böyle bir şey yaptın?
Ya bak, burayı full altın yapacaktım. Videoda güzel durur falan diye düşünüyordum. Tamamen komple altın. Sonra bir baktım spawner altın.
Al 4 tane var bende. Ama bunun karşılığında spawner'ı alırım.
Bedava mı? Tamam. Aa, bu arada kuvarsla da bir şeyler üretebiliyorduk. Bak şimdi aklıma geldi.
Sen niye öyle tek tek eline kazıyorsun?
Tamam bir bakayım.
Hayır öyle değil. Ben kuvars değilim. Ben kuvars değilim. Ben sadece bir tilkiyim.
Kanıtla. <laughs> Şimdi bu nedir kuvarsıyla beraber hemen bir tane kritik balta üretiyorum. Bu balta çok kritik. Sen ne yaptın?
Enderman'e vurdum.
Ender incisi düştü mü?
Kaçtı.
Ya sen... Ne?
Aa ulan tekledi.
Nasıl tek yedi? Bir dakika, Enderman'e vursam? Oo, efekt çıkıyor etrafında. O çok güzel kritik atıyor.
Ben de Enderman'lere vurabilir miyim?
Evet. Hatta sizde de varsa siz de saldırın. Bir dakika, sen ne yapıyorsun? Bana saldırıyorlar. Help!
Enderman'e vuruyoruz.
Enderman avlıyoruz.
Help! Size vs.
Gel başlatlarım.
Hadi. Aa! Hayır! Tamam şimdi çubukları yerleştiriyorum. Ender incisi ve ışınlayıcı balta. Ve yes! <gasps> Ah! Tamam yaşıyorum. Yaşıyorum. Yaşıyorum.
Aa, dur, bir dakika.
Siz aşağıdasınız değil mi? <laughs> İşte bu.
Sen de aşağıdasın. Bu da burada bir yerde mi?
Hayır.
Abi şuradaydı az önce.
Bir dakika yukarısı patlıyor. Kim sen patlattın?
Yo, yanındayım ben. Nasıl yukarıya patlat?
Beyler yukarıya bakın.
Aa!
Lan ne işi var orada?
Aa! Dur hayır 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 hayır.
Aa ışınlanıyor.
Aa!
Işınlanıyor.
Aa dur.
Gerçek Enderman formuna bürünmüş.
Oyunumuzda Enderman beslemişiz.
Ne? Bu arada ben mesela bu Enderman'leri yok edebiliyor muyum? Yok edemiyorsak öldürürüz. Şimdi şu Blaze çubuklarını hemen dönüştürüp Ender gözü yapayım. Siz hala burada mısınız? Tamam geliyorum sizin yanınıza o zaman. Hazır mısınız?
Gel.
Hop. Geldi. Ne oluyor? Bir dakika, lav kovam var şu an benim. Hadi. Aa.
Aman öldüm.
Sen nasıl geldin? Şimdi bir dakika. Burada şey var. Bu arada end kristali var. End kristali nasıl üretebiliriz? Aa, burada 3 tane end kristali üretmek için 4 tane cam ve 1 tane TNT istiyor. TNT'miz var da camımız yok. Şimdi şuradan 3 tane end kristali üretiyorum. Bu arada normalde end kristali bu şekilde üretilmiyor ama bu videoda böyle. Arkadaki orman niye yanıyor?
Lava pit var hocam orada. Ben gittim kontrol ettim.
Ahmet yaktı. Ahmet yaktı. Yalan söylüyor.
İtfaiye haber verin bu arada beyler, teşekkürler.
Otel yapacakmış.
Şimdi buradan bir tane galaksi baltası üretiyorum. Diğeriyle de end kristali baltası üretiyorum. Şimdi iki tane daha farklı balta var elimde. Özelliklerini bilmiyorum.
Hocam bunda dene, bunda dene. Hocam bunda dene.
Hayır hayır.
Aa.
Hayır.
Aa.
Oh!
Oha bir dakika.
Oo!
Şaka mı bu? Ejderhayı böyle kesebiliriz bu arada.
Oha. Hocam.
Oh.
Oh!
Bu ne?
Hocam.
Aa, yok artık. Su su su.
Bana da geldi.
Gel bakalım.
Aa!
Aynen. Oğlum çok vuruyor. Bir dakika, ejderhayı böyle çok iyi kesebiliriz.
Anime fight.
O bir de parlıyor etraf. <laughs> Çok iyi. Oğlum bu balta çok iyi. Hem de kombinasyon yapabiliyoruz bu şekilde.
Ya bir dakika ses yapma ya.
Siz ne yapıyorsunuz burada? Bir saniye.
Korktun mu cunminglee?
Senden mi crownlex?
Düello mu yapacaksınız?
Evet, Harry Potter düellosu.
Bu baltayla mı?
Evet.
Yani asa <laughs> demek istedim. Pardon. Tamam o zaman başlatıyorum. Hazırsanız.
Önce sen başlamamız lazım. 1, 2, 3.
Aa.
Başlayın.
Avada kadabra.
O ya şey, ben elçiyim biliyorsun. Hani bana zevali olmaz hani.
Ah, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ben iyi taraftarım. Hani kimse
Neyse ben oyunu bitirmeye gideyim. <laughs> Tamam şimdi bir dakika. Stronghold burada olmalı. Bir aşağı doğru gidelim. O bir dakika, Stronghold ama dur, çok pis kasıyor oyun. Stronghold'u buldum. Beyler bana yardım etmeniz lazım acilinden. Aa bir dakika, portal burada.
bir şey tanıdık yoktu bu arada, haberin olsun.
Elmaslar yazan şey ne bu arada?
Bir şey ya, orada bir tane dayı vardı, dedi ki bunları alır mısın dedi.
Kaç tane çıktı?
3 tane çıktı. Onları alır mısın? Ben şey biraz yorulmuş sadece. Ben tuttum sadece onların yerine yani.
Yani bize paylaşmayacaksın.
Tamam hadi paylaşayım. Şuraya koyuyorum. Şöyle.
Ya sen ne kadar pislik bir tilkisin ya. Neyse biz gidelim artık End'e. Niye açılmadı bu?
Dur dur dur, ben nasıl açacağımı biliyorum. Bak şimdi. Ben biliyorsun büyücülük dersleri aldım.
Oh bir dakika.
Nasıl ama?
Sen büyücüsün. Tamam bir dakika, sakin ol. Büyülerini güzel kullanman lazım. Hadi atlayalım. Hop. Oh, geldim. O kuleleri TNT ile patlatabiliriz. Çok mantıklı. Hatta bir dakika. End kristali havaya konabiliyor.
Ama bir dakika, o şeye can veriyor.
Ha, o zaman bir dakika. End kristali baltasını şöyle kullan bak şimdi. Havaya koyuyorsun ya end kristallerini. Oklarla patlatabiliyorsun. Ejderhaya böyle saldırabiliriz.
Aa.
Ejderhanın canı nasıl gidiyor? Crownlex ejderhayı öldürmeye çalışıyor.
Kazanacağım, ben kazanacağım.
Hayır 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 hayır. Bir dakika, galaksi baltasıyla öldüreceğim. Hadi. Ya hayır ya.
Ben öldürdüm.
Ve ejderha maalesef Salih tarafından öldürülüyor. Maalesef ki. Ne oluyor? Bir dakika, Enderman normal dünyaya gitti galiba. Ben de gideyim.